Ha, alo. Ne? <laughs>
E, alo.
Neden çıkıyorsun? Ya Can abi. Allah'ım hasbinallah ya Rabbim ya Resulallah. Çıldırtacak beni. Beni deli etmeye yapıyor biliyorsunuz değil mi? Delireyim diye yapıyor. Ama delireceğim. Tünele mi girdin? <laughs> Ya, ne yapıyorsun Can abicim?
Alo.
Tünel, tünele mi girdin? Ne oldu?
Uğraş bakalım biraz aslan, öyle kolay mı?
<laughs> Ama yani öyle bir şey olabilir mi? Ben seni arıyorum hani beş on kere falan arıyorum. Sen orada P H neyin derdindesin yani. İnanılmaz gerçekten.
İki, üç fragman izledim ya.
<laughs> Eline sağlık.
O arada.
Eline sağlık abi.
Aynen yeni yeni çıkan fragmanlara bakıyorduk biz de sen ararken.
N- nasıl?